Baştan şunu kabul edelim. Çoğumuz okula gitmeden önce sabah 5'te uyanıp soğuk duş alıp meditasyon yapmaz. Anca kalkıp kendimizi dışarı atıyoruz. Kimsenin bunlara zamanı yok. Bu yüzden o havalı kişisel gelişim videolarındaki sabah rutinleri çok gerçekçi değil. Şimdi sana okula gitmeden önce uygulayabileceğin basit ve efektif bir sabah rutini göstereceğim. Bu sayede daha iyi notlar alacaksın, daha çekici gözükeceksin ve güne daha özgüvenli başlayacaksın. Yataktan hızlı kalkmak için alarm taktiği. Biliyorum, okula gitmenin en zor kısmı sabahın köründe o yataktan kalkmaktır. Bu yöntemle hem bunu kolaylaştıracağız hem de uykunu daha iyi almanı sağlayacağız. İki alarm kurmanı istiyorum. İlki tam kalkman gereken saatte, diyelim 7. İkincisi ise ondan yarım saat önce, yani 6.30. Sabah ilk olarak 6.30'daki alarm çaldığında alarmı kapat ve tekrar yat. Çalışmalar diyor ki 30 dakikalık kestirme yorgunluk üzerinde hiçbir etki etmez. Aksine bilişsel fonksiyonlarına iyi gelir. İlk alarmı kapattıktan sonra kestirme yapmadan önce telefonu kendinden uzaklaştır. Böylece ikinci alarm çaldığında anında yataktan kalkıp alarmı o şekilde kapatmış olacaksın. Kas kazanmak için protein hilesi. Eğer şu anda 16 ve 22 yaşları arasındaysan vücudunda bol miktarda büyüme hormonu ve testosteron bulunması gerekiyor. Bu aynı zamanda kas kazanmanı da kolaylaştıracak ve bu genç yaşlarda kazandığın kasların büyük kısmı yaşlandığında da seninle kalacak. Bu yüzden her gün bol bol protein alman önemli. Şimdi her sabah hızlıca hazırlayabileceğin yüksek proteinli bir atıştırma tarifi vereceğim. İlk olarak sevdiğin aromada bir ölçek protein tozunu bardağa koy. Üstüne bir yumurta kır. Sonrasında yarım çay kaşığı kabartma tozunu koyup üstüne de azıcık su ilave et. Ardından bardağı mikrodalgada 40 saniye kadar ısıt ve bu kadar. Artık lezzetli ve yüksek proteinli bir atıştırmalıkla güne başlayabilirsin. İyice yemek kanalı gibi hissettiğime göre devam edelim. Sınavlara çalışma sanatı. Konu sınavlara girmek ve iyi notlar almak olunca 3 tip öğrenci vardır. İlki hiç umursamaz. Hatta denemez bile. Bu kişi olmak istemezsin. Unutma, bu yaşlarda inşa ettiğin çalışkanlık ve anlama kapasitesi gibi yetenekler hayatın boyunca işine yarayacak. Belki dersler o kadar önemli değil ama yaptığın şeyde iyi olma alışkanlığı kazanmak bu çok önemli. İkinci tip öğrenci iyi notlar almak için aşırı fazla çalışmak gerektiğine inanır. Yani bu doğru ama asla üçüncü tip kadar iyi olamaz. Üçüncü tip öğrenci iyi notlar almanın ve disiplinli olmanın önemli olduğunu bilir. Ama aynı zamanda tüm bunların bir oyun olduğunu da bilir. Hayata sanki oyun oynuyormuş gibi bakarsan her zaman kutunun dışında düşünürsün. Tam bir problem çözücü olursun. Bu da olmanı istediğin bir insan tipi. Şimdi daha iyi notlar alman için bu kolay taktiğe bir bakalım. Sabahları kahvaltı yaparken bir yandan da geçmiş dönem sınavlarına göz at. Genelde her sene aynı tip soruların lacivertini sorarlar. Bu sorulara ve cevaplara aşina oldukça sınavda karşılaştığında otomatik olarak ne yapman gerektiğini bileceksin. Ve bunu bir yandan bir şeyler yerken yaptığın için çalışıyormuş gibi bile hissetmeyeceksin. Beynini boşaltarak zihnini çöz. Bak anlıyorum. Okul ve sosyal medya baskısının arasında öğrenci olmak zor olabilir. Kahvaltı ve çalışmadan hemen sonra yapabileceğin kısa bir teknik göstereceğim. Bu sayede zihnini temizleyip günün kalanı için hazırlayabilirsin. Laptopunu veya defterini al ve kafandan o an geçen şeyleri yazmaya başla. Benim önerim ulaşmak istediğin hedef, endişelerin ve gece seni uyutmayan şey. Burada düşüncelerden bahsediyorum, konuyu başka yere çekme. Ulan sabah sabah ne uğraşacağım diye düşünebilirsin.
Ki ben de muhtemelen böyle derdim. Ama sadece bir kere dene. Yazdığın şeyin çok net olmasına bile gerek yok. Sadece güne başlarken kafandakileri fiziksel bir nesneye dökmek tüm o stres ve anksiyeteye çok iyi gelecek. Güne bu anlattıklarınla başladığında hayatı sanki kolay modda yaşıyormuş gibi hissedeceksin. Ve bonus. Her öğrenci çantasında bu 5 şeye ihtiyaç duyar. Bir adet temiz beyaz tişört. Beyaz tişört her zaman iyi gözükür. Aşırı terlediğinde veya üzerine bir şey döktüğünde hemen üzerine geçirebilirsin. İkincisi sakız. Kötü bir nefes her şeyi mahvedebilir. Üçüncüsü iyi bir parfüm. Güzel kokmak kesinlikle çok iyi hissetmeni sağlar. Dördüncüsü kaliteli bir kalem. Evet, tüm kalemler aynı işlevi görüyor ama gerçekten iyi bir kalemle yazarken çalışmaktan bile daha çok keyif aldığını göreceksin. Acıyla yaşayabiliriz ama kötü ekipmanlarla yaşayamayız. Ve son olarak gün içinde modunu yükseltmeni sağlayacak yine kaliteli bir kulaklık. Video bu kadardı. Seviliyorsun. Hoşça kal.